G T A San Andreas Cleo Modlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere G T A San Andreas'ın Give and Take modunu tanıtacağız. Şimdi öncelikle size videonun altından bu R A R dosyasını vereceğim. Onu indirin. Sonra buraya çıkart yapıyoruz. Şimdi modumuz çıktı. Açıyoruz modumuzu. Evet. Bunu buradan kopyalıyoruz. G T A San Andreas sizde nereye yüklüyse oraya götüreceksiniz. Ben de şuraya yüklü. Uzun bir yolu var bende. Şimdi Cleo yok diyorlar mesela burada. Bakın bende de Cleo yok mesela. Cleo yüklemek için size videonun altından bir şey vereceğim. Link vereceğim. Ona tıklayın. O videomu izleyin. O şekilde Cleo yükleyebilirsiniz. Ben de Cleo yüklü. Sadece dosyası yok. Hemen şuraya bir dosyasını oluşturuyoruz. Yapıştırıyoruz. Kapatıyoruz. Hemen şimdi oyuna giriyoruz. Keseceğim videoyu. Oyuna girdiğim zaman yeniden başlayacağım. Evet, yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Ee, kayıtlı oyundan girdim çünkü kurduğum bir free run modundan dolayı oyun çöktü gibi bir şey oldu. Saçma bir şey oldu oyuna. Evet, şimdi bu give and take modumuz ne işe yarar? Öncelikle çete üyelerini sağ tıklayıp G tuşuna bastığımız zaman, e, yardımcı olarak alabiliyoruz yanımıza. Bakalım elinde silah var mıymış? Varmış. Şimdi bir de örnek olarak ben kimi alayım mesela? Ben bu adamı almak istiyorum. Nasıl alacağım? Alamıyorum. Sağ tık G yapıyorum, alamıyorum. Şu anda ekranda kocaman beliren şifreyi yazarsanız, yani S J Mahbey'i yazarsanız istediğiniz kişiyi yanınıza arkadaş olarak alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Buyurun. Bu benim arkadaşım oldu mesela şu anda. Bu da benim arkadaşım. Bu da, bu da, bu. Tüm sülaleyi çağırdım şu an. Bunlar sülalecek benim arkadaşlarım. Şimdi bakıyorum. Çatışmaya gideceğim diyelim. Görevim var. Şu geri zekalıya bir bakalım mesela. Bunda bir tane pistol var. Herkeste pistol var. Ben buna Uzi vermek istiyorum. Sağa tıklıyorum. Y tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi benden silah gitti. Silahımı ona vermiş oldum. Şimdi ben diyorum ki sendeki bıçağı ben alayım. Sağa tıklıyorum. N tuşuna basılı tutuyorum. Bıçağını alıyorum arkadaşımın. Şimdi arkadaşım silahsız kaldı. Ona hemen bir silah vereyim. Y tuşuna basılı tutuyorum. Silahımı veriyorum. Şu an onda silah gözükmüyor. Sebebi şey, ee, bizdeki ikinci silah modu gibi. Bakın mesela bende şu an yumruk var. Şöyle yaptığım zaman silah var. Onda da o şekilde. Bakın mesela bu elinde tutmayı tercih etmiş. O da saklamayı tercih etmiş. Çünkü elinde sigara var. Arkadaşımız meşgul. Evet, şimdi senden ben silah almak istiyorum.
Pardon, verdim yanlışlıkla. Almak istiyorum. Full cephaneyle geri alıyorum. Bıçağımı vermek istiyorum sana. Buyur. Bu kadar. Gerçekten çok eğlenceli bir mod. Bunu köpek moduyla beraber yaparsanız çok daha iyi olur. Ben köpek modunu kaldırdım. Tek bir Cleo'yu tanıtmak istiyorum. Bu yüzden köpek modunu kaldırdım. Şimdi bu modumuz da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki modumuz Skin Selector modu olacaktır. Videolarımız böyle ardı sıra gelmeye devam edecektir. on beş tatilde, e, size harika bir mod arşivi ayarlamayı düşünüyordum. Fakat maalesef yapamadım. Kusuruma bakmayın. Ayarlayacağım ama bir şekilde onu halledeceğim, yapacağım. Modların hepsini indirdim. on beş tane mod vardı. Çoğu sıkıntı yarattı. Hepsinin sorununu, problemini çözüp size detaylı bir şekilde anlatacağım. Diğer videolarımız da büyük ihtimalle önce anlatımlı, sonra gösterimli olacaktır. Umarım böyle devam eder. Umarım sözümden dönmem. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hepinizi seviyorum. Facebook grubuma katılmayı unutmayın. Oradan her türlü isteğinizi yapabilirsiniz. Zaten bu modun isteği de oradan yapılmıştı. Deniz Baran arkadaşım yapmıştı sanırım. Buradan da selamlarımı iletiyorum arkadaşıma. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.